Hocam hafızlık mı zor yoksa Arapça mı?
Furkan kardeşim, yani bu soru tafsil edilmeli, o şekilde cevaplandırılmalı. Hafızlık şöyle ezbere dayalı bir ameliye ama Arapça o da fehme dayalı, idrake dayalı. Kiminin anlaması daha kuvvetli oluyor, kiminin de ezberi daha güçlü oluyor. Yani bakıyorsun birisi 6 ayda hafız oluyor ama Arapçada aynı başarıyı, aynı muvaffakiyeti gösteremiyor. Yani mutlak olarak burada başarılı olan burada da başarılı olur diyemeyiz. Ama şunu söyleyebiliriz. Hafızlığı erken yaşta yapmalı. Ezber erken yaşta öğrenciye daha büyük faydalar sağlıyor. Öğrenci daha kolay ezberlemiş oluyor. Onun için ulemamız şöyle demiş. El hifzu fi's-sigar ken-nakşi alel hacer. Küçükken ezberlemek taşın üzerine yazmak gibidir. El hifzu fi's-sigar ken-nakşi alel hacer. Fakat büyüklükte ezber ise suyun üzerine yazı yazmak gibidir. Yani çocukken hafız olmalı. 10 yaşında, 12 yaşında, belki mümkünse daha önce hafız olmalı. Metinleri önceki yaşta ezberlemeli. Ezberlersek, bir de kuvvetli ezberlersek, galat olmazsa sahih bir halde ezberlersek, Allah Teala'nın inayetiyle sonraki yıllarda zeka daha açılmış olacak. Metinleri anlayacaksınız, idrak edeceksiniz. Burada da biz şunu görüyoruz. Yani bir kardeşimiz geliyor, 12 yaşında hafız olmuş. Metinleri okuyup anlamakta zorlanıyor. Ama ezberle dediğinizde çok kolay ezberliyor. Fakat bu sabrederse 4'e 5'e geldiğinde o zaman zeka daha gelişmiş olacak, idraki daha keskinleşecek, meselelere daha derinlikli olarak muhatap olacak. Erken yaşta hafızlık yapmalı, sonrasında Arapçaya, ulûm İslamiye devam etmeli. Eğer hafıza güçlüyse, başta çok muvaffak olamadıysa sabretsin, sonra Allah'ın izniyle onun zekası açılacak, derinlemesine ebadı selasesiyle her boyutuyla mevzuları öğrenecek biiznillahü teala.